on birinci şua olan Meyve Risalesi'nin onuncu meselesi, Emirdağı Çiçeği. Kur'an'da olan tekrarata gelen itirazlara karşı gayet kuvvetli bir cevaptır. Aziz Sıddık kardeşlerim, gerçi bu mesele perişan vaziyetimden müşevveş ve letafetsiz olmuş. Fakat o müşevveş ibare altında çok kıymetli bir nevi icaz-ı kati bildim. Ma teessüf ifadeye muktedir olamadım. Her ne kadar ibaresi sönük olsa da Kur'an'a ait olmak cihetiyle hem ibadet-i tefekkürüye hem kutsi, yüksek, parlak bir cevherin sadefidir. Yırtık libasına değil, elindeki elmasa bakılsın. Eğer münasip ise onuncu mesele yapınız. Değilse sizin tebrik mektuplarınıza mukabil bir mektup kabul ediniz. Hem bunu gayet hasta ve perişan ve gıdasız, bir iki gün Ramazan'da mecburiyetle gayet mücmel ve kısa ve bir cümlede pek çok hakikatları ve müteaddit hüccetleri derc ederek yazdım. Kusura bakılmasın. Aziz Sıddık kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'te Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı okurken, Risale-i Nur'a işaretleri birinci şuada beyan olunan otuz üç ayetten hangisi gelse bakıyordum ki, o ayetin sayfası ve yaprağı ve kıssası dahi Risale-i Nur'a ve şakirtlerine kıssadan hisse almak noktasında bir derece bakıyor. Hususan Sure-i Nur'dan Ayet-ün Nur, on parmakla Risale-i Nur'a baktığı gibi, arkasındaki ayet-i zulümattaki muarızlarına tam bakıyor ve ziyade hisse veriyor. Adeta o makam cüziyetten çıkıp külliyet kesbeder ve bu asırda o küllinin tam bir ferdi Risale-i Nur ve şakirtleridir diye hissettim. Evet, Kur'an'ın hitabı, evvela mütekellim ezeliğinin rububiyet-i âmmesinin geniş makamından, hem nev-i beşer, belki kainat namına muhatap olan zatın geniş makamından, hem umum nevi beni Adem'in bütün asırlarda irşatlarının gayet üsatli makamından, hem dünya ve ahiretin ve arz ve semavatın ve ezel ve ebedin ve Halık-ı kainatın rububiyetine ve bütün mahlukatın tedbirine dair kavanın-ı ilahiyenin gayet yüksek ve ihatalı beyanatının geniş makamından aldığı vüsat ve ulviyet ve ihata cihetiyle o hitap öyle bir yüksek icaz ve şumul gösterir ki, ders-i Kur'an'ın muhataplarından en kesretli tayf olan tabakaya avamın basit fehimlerini okşayan zahiri ve basit mertebesi dahi en ulvi tabakayı da tam hissedar eder. Güya kıssadan yalnız bir hisse ve bir hikaye-i tarihiyeden bir ibret değil, belki bir külli düsturun efradı olarak her asra ve her tabakaya hitap ederek taze nazil oluyor ve bilhassa çok tekrarla ez-zalimin, ez-zalimin deyip tehditleri ve zulümlerinin cezası olan musibeti semaviye ve arziyeyi şiddetle beyanı, bu asrın emsalsiz zulümlerine kavmi Ad ve Semud ve Firavun'un başlarına gelen azaplar ile baktırıyor ve mazlum ehli imana İbrahim aleyhisselam ve Musa aleyhisselam gibi enbiyanın necatlarıyla teselli veriyor. Evet, nazar gaflet ve dalalette, vahşetli ve dehşetli bir ademistan ve elim ve mahvolmuş bir mezaristan olan bütün geçmiş zaman ve ölmüş karnlar ve asırlar, canlı birer sayfayı ibret ve baştan başa ruhlu hayattar bir acip alem ve mevcut ve bizim de münasebettar bir memleket Rabbaniye suretinde sinema perdeleri gibi kah bizi o zamanlara, kah o zamanları yanımıza getirerek her asra ve her tabakaya gösterip yüksek bir icaz ile ders veren Kur'an-ı Mucizül Beyan, aynı icazla nazar-ı dalalette camit, perişan, ölü, hadsiz bir vahşetgah olan ve firak ve zevalde yuvarlanan bu kainatı bir kitab-ı samedani, bir şehr-i rahmani, bir meşher-i sunu rabbani olarak o camidatı canlandırarak birer vazifedar suretinde birbiriyle konuşturup ve birbirinin imdadına koşturup nev-i beşere ve cin ve meleğe hakiki ve nurlu ve zevkli hikmet dersleri veren bu Kur'an-ı Azimüşşan, elbette her harfinde on ve yüz ve bazen bin ve binler sevap bulunması ve bütün cin ve ins toplansa onun mislini getirememesi ve bütün Beni Adem'le ve kainatla tam yerinde konuşması ve her zaman milyonlar hafızların kalplerinde zevkle yazılması ve çok tekrarla ve kesretli tekraratıyla usandırmaması ve çok iltibas yerleri ve cümleleriyle beraber çocukların nazik ve basit kafalarında mükemmel yerleşmesi ve hastaların ve az sözden müteessir olan ve sekeratta olanların kulağında may zemzem misüllü hoş gelmesi gibi kutsi imtiyazları kazanır ve iki cihanın saadetlerini kendi şakirtlerine kazandırır. Ve tercümanının ümmiyet mertebesini tam riayet etmek sırrıyla hiçbir tekellüf ve hiçbir tasannu ve hiçbir gösterişe meydan vermeden selaset-i fıtriyesini ve doğrudan doğruya semadan gelmesini ve en kesretli olan tabakayı avamın basit fehimlerini tenezzülat-ı kelamiye ile okşamak hikmetiyle en ziyade sema ve arz gibi en zahir ve bedihi sayfeleri açıp o adiyat altındaki harikulade mucizat-ı kudretini ve manidar sutur-i hikmetini ders vermekle lütfu irşatta güzel bir icaz gösterir. Tekrarı iktiza eden dua ve davet ve zikir ve tevhid kitabı dahi olduğunu bildirmek sırrıyla, güzel, tatlı tekraratıyla bir tek cümlede ve bir tek kıssada ayrı ayrı çok manaları, ayrı ayrı muhatap tabakalarına tefhim etmekte ve cüzi ve adi bir hadisede en cüzi ve ehemmiyetsiz şeyler dahi nazarı merhametinde ve daire-i tedbir ve iradesinde bulunmasını bildirmek sırrıyla tesisi İslamiyet'te ve tedvin-i şeriatta sahabelerin cüzi hadiselerindeki nazarı ehemmiyete almasında hem külli düsturların bulunması, hem umumi olan İslamiyet'in ve şeriatın tesisinde o cüzi hadiseler çekirdekler hükmünde çok ehemmiyetli meyveleri verdikleri cihetinde de bir nevi icazını gösterir. Evet, ihtiyacın tekerrürü ile, tekrarın lüzumu haysiyetiyle yirmi sene zarfında pek çok mükerrer suallere cevap olarak ayrı ayrı çok tabakalara ders veren ve koca kainatı parça parça edip kıyamette şeklini değiştirerek dünyayı kaldırıp onun yerine azametli ahireti kuracak ve zerrattan yıldızlara kadar bütün cüziyat ve külliyatı tek bir zatın elinde ve tasarrufunda bulunduğunu ispat edecek ve kainatı ve arz ve semavatı ve anasırı kızdıran ve hiddete getiren nev-i beşerin zulümlerine, kainatın netice-i hılkati hesabına gazab-ı ilahi ve hiddet-i Rabbaniye'yi gösterecek hadsiz harika ve nihayetsiz dehşetli ve geniş bir inkılabın tesisinde binler netice kuvvetinde bazı cümleleri ve hadsiz delillerin neticesi olan bir kısım ayetleri tekrar etmek değil bir kusur, belki gayet kuvvetli bir icaz ve gayet yüksek bir belagat ve muktazai hale gayet mutabık bir cezalettir ve fesahattir. Mesela bir tek ayet iken yüz on dört defa tekerrür eden Bismillahirrahmanirrahim cümlesi, Risale-i Nur'un on dördüncü lemasında beyan edildiği gibi arşı ferşle bağlayan ve kainatı ışıklandıran ve her dakika herkes ona muhtaç olan öyle bir hakikattır ki, milyonlar defa tekrar edilse yine ihtiyaç var. Değil yalnız ekmek gibi her gün, belki hava ve ziya gibi her dakika ona ihtiyaç ve iştiyak vardır. Hem mesela Sure-i Dasin Mim'de sekiz defa tekrar edilen şu İnne Rabbeke lehuvel azizur rahim ayeti, o surede hikaye edilen peygamberlerin necatlarını ve kavimlerinin azaplarını, kainatın netice-i hılkati hesabına ve rububiyet-i âmmenin namına o binler hakikat kuvvetinde olan ayeti tekrar ederek, İzzet-i Rabbaniye o zalim kavimlerin azabını ve rahimiyet-i ilahiyedeki enbiyanın necatlarını iktiza ettiğini ders vermek için binler defa tekrar olsa yine ihtiyaç ve iştiyak var ve icazlı, icazlı bir ulvi belagattır. Hem mesela Sure-i Rahman'da tekrar edilen فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ayetiyle Sure-i Mürselat'ta Veylun yevme izillil mükezzibin ayeti, cin ve nev-i beşerin kainatı kızdıran ve arz ve semavatı hiddete getiren ve hılkat-ı alemin neticelerini bozan ve haşmet-i saltanat-ı ilahiyeye karşı inkar ve istihfafla mukabele eden küfür ve küfranlarını ve zulümlerini ve bütün mahlukatın hukuklarına tecavüzlerini asırlara ve arz ve semavata tehdit kerana haykıran bu iki ayet, böyle binler hakikatlarla alakadar ve binler mesele kuvvetinde olan bir ders-i umumide binler defa tekrar edilse yine lüzum var ve celalli bir icaz ve cemalli bir icaz-ı belagattır. Hem mesela Kur'an'ın hakiki ve tam bir nevi münacatı ve Kur'an'dan çıkan bir çeşit hulasası olan Cevşenül Kebir namındaki münacat-ı peygamberi de yüz defa Subhaneke ya la ilahe illa ente leman eleman hallisna ve ecirna ve neccina minen nar cümlesi tekrarında tevhid gibi kainatça en büyük hakikat ve tesbih ve takdis gibi mahlukatın rububiyete karşı üç muazzam vazifesinden en ehemmiyetli vazifesi ve şekavet-i ebediden kurtulmak gibi nevi insanın en dehşetli meselesi ve ubudiyet ve acz-i beşeriyenin en lüzumlu neticesi bulunması cihetiyle binler defa tekrar edilse yine azdır. İşte namaz tesbihatı gibi ibadetlerden bir kısmının tekrarı sünnet bulunan maddeler gibi tekrarat-ı Kur'aniye bu gibi metin esaslara bakıyor. Hatta bazen bir sayfede iktizai makam ve ihtiyacı ifham ve belagat-ı beyan cihetiyle yirmi defa sarihan ve zımnen tevhid hakikatini ifade eder. Değil usanç, belki kuvvet ve şevk ve halavet verir. Risale-i Nur'da tekrarat-ı Kur'aniye ne kadar yerinde ve münasip ve belagatçe makbul olduğu hüccetleriyle beyan edilmiş. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın Mekkiye sureleriyle Medeniye sureleri belagat noktasında ve icaz cihetinde ve tafsil ve icmal veçhinde birbirinden ayrı olmasının sırrı hikmeti şudur ki, Mekke'de birinci safta muhatap ve muarızları Kureyş müşrikleri ve ümmileri olduğundan belagatçe kuvvetli bir üslubu âli ve icazlı, mukni, kanaat verici bir icmal ve tespit için tekrar lazım geldiğinden ekseriyetçe Mekki sureleri erkan-ı imaniyeyi ve tevhidin mertebelerini gayet kuvvetli ve yüksek ve icazlı bir icaz ile ifade ve tekrar ederek mebde ve meadi, Allah'ı ve ahireti değil yalnız bir sayfede, bir ayette, bir cümlede, bir kelimede, belki bazen bir harfte ve takdim tehir, tarif tenkir ve hazf zikir gibi heyetlerde öyle kuvvetli ispat eder ki, ilmi belagatın dahi imamları hayretle karşılamışlar. Risale-i Nur ve bilhassa Kur'an'ın kırk veçhi icazını icmalen ispat eden yirmi beşinci söz, zeyilleriyle beraber ve nazımdaki veçhi icazı harika bir tarzda beyan ve ispat eden Arabi Risale-i Nur'dan İşaretül İcaz tefsiri bil fiil göstermişler ki, Mekki sure ve ayetlerde en âli bir üslubu belagat ve en yüksek bir icaz-ı icazi vardır. Ama Medine sure ve ayetlerinin birinci safta muhatap ve muarızları ise Allah'ı tasdik eden Yahudi ve Nasara gibi ehli kitap olduğundan muktezai belagat ve irşat ve mutabık-ı makam ve halin lüzumundan sade ve vazıh ve tafsilli bir üslupla ehli kitaba karşı dinin yüksek usulünü ve imanın rükünlerini değil, belki medar-ı ihtilaf olan şeriatın ve ahkamın ve teferruatın ve külli kanunların menşeleri ve sebepleri olan cüziyatın beyanı lazım geldiğinden, o Medine sure ve ayetlerde ekseriyetçe tafsil ve izah ve sade üslupla beyanat içinde Kur'an'a mahsus emsalsiz bir tarzı beyanla birden o cüzi teferruat hadisesi içinde yüksek, kuvvetli bir fezleke, bir hatime, bir hüccet ve o cüzi hadise-i şeriyeyi küllileştiren ve imtisalini iman-ı billah ile temin eden bir cümle-i tevhidiye ve esmaiye ve uhreviyeyi zikreder. O makamı nurlandırır, ulvileştirir, küllileştirir. Risale-i Nur, ayetlerin ahirlerinde ekseriyetle gelen İnnallâhe alâ küllü şeyin kadir, İnnallâhe bi küllü şeyin alim ve huvel azizur rahim ve huvel azizul hakim gibi tevhidi veya ahireti ifade eden fezlekeler ve hatimelerde ne kadar yüksek bir belagat ve meziyetler ve cezaletler ve nükteler bulunduğunu yirmi beşinci sözün ikinci şulesinin ikinci nurunda o fezleke ve hatimelerin pek çok nüktelerinden ve meziyetlerinden on tanesini beyan ederek o hulasalarda bir mucize-i kübra bulunduğunu muannitlere de ispat etmiş. Evet, Kur'an o teferruat-ı şeriye ve kavanin içtimaiyenin beyanı içinde birden muhatabın nazarını en yüksek ve külli noktalara kaldırıp sade üslubu bir ulvi üsluba ve şeriat dersinden tevhid dersine çevirerek Kur'an'ı hem bir kitab-ı şeriat ve ahkam ve hikmet, hem bir kitab-ı akide ve iman ve zikir ve fikir ve dua ve davet olduğunu gösterip her makamda çok makaslı irşadiye ve Kur'aniyeyi ders vermesiyle Mekkiye ayetlerin tarz-ı belagatlarından ayrı ve parlak, mucizane bir cezalet izhar eder. Bazen iki kelimede, mesela Rabbul Alemin ve Rabbuke'de Rabbuke tabiriyle ehadiyeti ve Rabbul Alemin ile vahidiyeti bildirir. Ehadiyet içinde vahidiyeti ifade eder. Hatta bir cümlede bir zerreyi bir göz bebeğinde gördüğü ve yerleştirdiği gibi güneşi dahi aynı ayetle, aynı çekişle göğün göz bebeğinde yerleştirir ve göğe bir göz yapar. Mesela Halakas semavati vel ardı ayetinden sonra Yulicul leyle fin nehar ve yulicun nehare fil leyl ayetinin akabinde ve huve alimun bizati sudur der. Zemin ve göklerin haşmeti hılkatinde kalbin dahi hatıratını bilir, idare eder der. Tarzında bir beyanat cihetiyle o sade ve ümmiyet mertebesini ve avamın fehmine nazara alan o basit ve cüz'i muhavere o tarz ile ulvi ve cazibedar ve umumi ve irşatkar bir mükalemeye döner. Ehemmiyetli bir sual. Bazen bir hakikat sathi nazarlara görünmediğinden ve bazı makamlarda cüz'i ve adi bir hadiseden yüksek bir fezleke-i tevhidi veya külli bir düsturu beyan etmekte münasebet bilinmediğinden bir kusur tevehhüm edilir. Mesela Hazreti Yusuf aleyhisselam kardeşini bir hile ile alması için de ve fevka külli zî ilmin alim diye gayet yüksek bir düsturun zikri belagatçe münasebeti görünmüyor. Bunun sırrı ve hikmeti nedir? El cevap, her biri birer küçük Kur'an olan ekser uzun sure ve mutavassıtlarda ve çok sayfa ve makamlarda yalnız iki üç maksat değil, belki Kur'an mahiyeti hem bir kitabı zikir ve iman ve fikir, hem bir kitabı şeriat ve hikmet ve irşat gibi çok kitapları ve ayrı ayrı dersleri tazammun ederek, Rububiyet-i İlahiye'nin her şeye ihatasını ve haşmetli tecelliyatını ifade etmek cihetiyle, kainat kitabı kebirinin bir nevi kıraatı olan Kur'an, elbette her makamda, hatta bazen bir sayfede çok maksatları takiben, marifetullah'tan ve tevhidin mertebelerinden ve iman hakikatlarından ders verdiği haysiyetiyle, öbür makamda mesela zahirce zayıf bir münasebetle başka bir ders açar ve o zayıf münasebete çok kuvvetli münasebetler iltihak ederler. O makama gayet mutabık olur. Mertebe-i belagatı yükseklenir.
İkinci bir sual. Kur'an'da sarihan ve zımnen ve işareten ahiret ve tevhidi ve beşerin mükafat ve mücazatını binler defa ispat edip nazara vermenin ve her surede, her sayfede, her makamda ders vermenin hikmeti nedir? El cevap, daire-i imkanda ve kainatın sergüzeştine ait inkılaplarda ve emanet-i kübrayı ve hilafet-i arziyeyi omzuna alan nev-i beşerin şekavet ve saadet-i ebediyeye medar olan vazifesine dair en ehemmiyetli, en büyük, en dehşetli meselelerinden en azametlilerini ders vermek ve hadsiz şüpheleri izale etmek ve gayet şiddetli inkarları ve inatları kırmak cihetinde elbette o dehşetli inkılapları tasdik ettirmek ve o inkılaplar azametinde büyük ve beşere en elzem ve en zaruri meseleleri teslim ettirmek için Kur'an binler defa değil, belki milyonlar defa onlara baktırsa yine israf değil ki milyonlar kere tekrar ile o bahisler Kur'an'da okunur, usanç vermez, ihtiyaç kesilmez. Mesela İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum cennâtun tecrî min tahtihel enhâr hâlidîne fîhâ ebedâ ayetinin gösterdiği müjde-i saadet-i ebediye hakikati, biçare beşere her dakika kendini gösteren hakikat-ı mevtin hem insanı, hem dünyasını, hem bütün ahbabını idam ebedisinden kurtarıp ebedi bir saltanatı kazandırdığından milyarlar defa tekrar edilse ve kainat kadar ehemmiyet verilse yine israf olmaz, kıymetten düşmez. İşte bu çeşit hadsiz kıymettar meseleleri ders veren ve kainatı bir hane gibi değiştiren ve şeklini bozan dehşetli inkılapları tesis etmekte ikna ve inandırmaya ve ispata çalışan Kur'an-ı Mucizül Beyan, elbette sarihan ve zımnen ve işareten binler defa o meselelere nazar-ı dikkati celbetmek, değil israf, belki ekmek, ilaç, hava, ziya gibi birer hacet-i zaruriye hükmünde ihsanını tazelendirir. Hem mesela innel kâfirîne fî nâri cehennem ve ezzâlimîne lehum azâbun elîm gibi tehdit ayetlerini Kur'an gayet şiddetle ve hiddetle ve gayet kuvvet ve tekrarla zikretmesinin hikmeti ise Risale-i Nur'da kati ispat edildiği gibi beşerin küfrü, kainatın ve ekser mahlukatın hukukuna öyle bir tecavüzdür ki semavatı ve arzı kızdırıyor ve anasırı hiddete getirip tufanlar ile o zalimleri tokatlıyor ve اِذَا اُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُرُ تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ ayetinin sarakatiyle o zalim münkirlere cehennem öyle öfkeleniyor ki hiddetinden parçalanmak derecesine geliyor. İşte böyle bir cinayet-i âmmeye ve hadsiz bir tecavüze karşı beşerin küçüklük ve ehemmiyetsizliği noktasına değil, belki zalimane cinayetinin azametine ve kafirane tecavüzünün dehşetine karşı Sultan-ı Kainat, kendi raiyetinin hukuklarının ehemmiyetini ve o münkirlerin küfür ve zulmündeki nihayetsiz çirkinliğini göstermek hikmetiyle fermanında gayet hiddet ve şiddetle o cinayeti ve cezasını değil bin defa, belki milyonlar ve milyarlar ile tekrar etse yine israf ve kusur değil ki bin seneden beri yüzer milyon insanlar her gün usanmadan kemal-i iştiyakla ve ihtiyaçla okurlar. Evet, her gün, her zaman, herkes için bir alem gider, taze bir alemin kapısı kendine açılmasından, o geçici her bir alemini nurlandırmak için ihtiyaç ve iştiyakla La ilahe illallah cümlesini binler defa tekrar ile o değişen perdelere ve alemlere her birisine bir La ilahe illallah'ı lamba yaptığı gibi, öyle de o kesretli geçici perdeleri ve tazelenen seyyar kainatları karanlıklandırmamak ve ayna-i hayatında inikas eden suretlerini çirkinleştirmemek ve lehinde şahit olabilen o misafir vaziyetleri aleyhine çevirmemek için o cinayetlerin cezalarını ve padişah ezeliğinin şiddetli ve inatları kıran tehditlerini her vakit Kur'an'ı okumakla tahattür edip nefsin tuğyanından kurtulmaya çalışmak hikmetiyle Kur'an gayet mucizane tekrar eder ve bu derece kuvvet ve şiddet ve tekrarla tehdidat-ı Kur'aniyeyi hakikatsız tevehhüm etmekten şeytan bile kaçar ve onları dinlemeyen münkirlere cehennem azabı aynı adalettir diye gösterir. Hem mesela Asa-yı Musa gibi çok hikmetleri ve faydaları bulunan Kıssa-i Musa'nın aleyhisselam ve sair enbiyanın kıssalarını çok tekrarında Risalet-i Ahmediye'nin hakkaniyetine bütün enbiyanın nübüvvetlerini hüccet gösterip onların umumunu inkar edemeyen bu zatın risaletini hakikat noktasında inkar edemez hikmetiyle ve herkes her vakit bütün Kur'an'ı okumaya muktedir ve muvaffak olamadığından her bir uzun ve mutavassıt sureyi birer küçük Kur'an hükmüne getirmek için ehemmiyetli erkan-ı imaniye gibi o kıssaları tekrar etmesi değil israf, belki mucizane bir belagattır ve hadise-i Muhammediye bütün Beni Adem'in en büyük hadisesi ve kainatın en azametli meselesi olduğunu ders vermektir. Evet, Kur'an'da Zat-ı Ahmediye'ye en büyük makam vermek ve dört erkan-ı imaniyeyi içine almakla La ilahe illallah rüknüne denk tutulan Muhammedur Resulullah ve Risalet-i Muhammediye kainatın en büyük hakikati ve Zat-ı Ahmediye bütün mahlukatın en eşrefi ve hakikat-ı Muhammediye tabir edilen külli şahsiyet-i maneviyesi ve makam-ı kutsisi iki cihanın en parlak bir güneşi olduğuna ve bu harika makama liyakatına pek çok hüccetleri ve emareleri kati bir surette Risale-i Nur'da ispat edilmiş. Binden birisi şudur ki, Es-sebebü kel fail düsturuyla bütün ümmetinin bütün zamanlarda işlediği hasenatın bir misli onun defteri hasenatına girmesi ve bütün kainatın hakikatlarını getirdiği nur ile nurlandırması, değil yalnız cin, ins, melek ve zihayatı, belki kainatı, semavat ve arzı minnettar eylemesi ve istidat lisanıyla nebatatın duaları ve ihtiyacı fıtri diliyle hayvanatın duaları, gözümüz önünde bil fiil kabul olmasının şehadetiyle milyonlar, belki milyarlar fıtri ve reddedilmez duaları makbul olan sülahâ-i ümmeti, her gün o zata salatu selam ünvanıyla rahmet duaları ve manevi kazançlarını en evvel o zata bağışlamaları ve bütün ümmetçe okunan Kur'an'ın üç yüz bin harfinin her birisinde on sevaptan ta yüz, ta bin hasene ve meyve vermesinden, yalnız kıraat-ı Kur'an cihetiyle defteri amaline hadsiz nurlar girmesi haysiyetiyle, o zatın şahsiyeti maneviyesi olan hakikat-ı Muhammediye, istikbalde bir şecere-i tuba-i cennet hükmünde olacağını Allamul Guyub bilmiş ve görmüş. O makama göre Kur'an'ında o azim ehemmiyeti vermiş ve fermanında ona tebaiyetle ve sünnetine ittiba ile şefaatine mazhariyeti en ehemmiyetli bir mesele-i insaniye göstermiş ve o haşmetli şecere-i tubanın bir çekirdeği olan şahsiyeti beşeriyetini ve bidayetteki vaziyeti insaniyesini ara sıra nazara almasıdır. İşte Kur'an'ın tekrar edilen hakikatları bu kıymetli olduğundan tekraratında kuvvetli ve geniş bir mucize-i maneviye bulunmasına fıtrat-ı selime şehadet eder. Meğer maddiyunluk taunuyla maraz-ı kalbe ve vicdan hastalığına müptela ola. Kad yunkirul mer'u dave şemsi min ramet ve yunkirul femu damel ma'i min sekam kaidesine dahil olur. Bu onuncu meseleye bir hatime olarak iki haşiyedir. Birincisi, bundan on iki sene evvel işittim ki en dehşetli ve muannit bir zındık, Kur'an'a karşı suikastını tercümesiyle yapmaya başlamış ve demiş ki, Kur'an tercüme edilsin, ta ne mal olduğu bilinsin. Yani lüzumsuz tekraratı herkes görsün ve tercümesi onun yerinde okunsun diye dehşetli bir plan çevirmiş. Fakat Risale-i Nur'un cerhedilmez hüccetleri kati ispat etmiş ki, Kur'an'ın hakiki tercümesi kabil değil ve lisan-ı nahvi olan lisan-ı Arabi yerinde Kur'an'ın meziyetlerini ve nüktelerini başka lisan muhafaza edemez ve her bir harfi on adetten bine kadar sevap veren kelimat-ı Kur'aniye'nin mucizane ve cemiyetli tabirleri yerinde beşerin adi ve cüz'i tercümeleri tutamaz, onun yerinde camilerde okunmaz diye Risale-i Nur her tarafta intişarıyla o dehşetli planı akim bıraktı. Fakat o zındıktan ders alan münafıklar yine şeytan hesabına Kur'an güneşini üflemekle söndürmeye aptal çocuklar gibi ahmakane ve divanecesine çalışmaları hikmetiyle bana gayet sıkı ve sıkıcı ve sıkıntılı bir halette bu onuncu mesele yazdırıldı tahmin ediyorum. Başkalarla görüşemediğim için hakikat hali bilemiyorum. İkinci haşiye. Denizli hapsinden tahliyemizden sonra meşhur şehir otelinin yüksek katında oturmuştum. Karşımda güzel bahçelerde kesretli kavak ağaçları birer halka-i zikir tarzında gayet latif, tatlı bir surette hem kendileri hem dalları hem yaprakları havanın dokunmasıyla cezbekerane ve cazibedarane hareketle raksları, kardeşlerimin müfarakatlarından ve yalnız kaldığımdan hüzünlü ve gamlı kalbime ilişti.
Birden güz ve kış mevsimi hatıra geldi ve bana bir gaflet bastı. Ben o kemal neşeyle cilvelenen o nazenin kavaklara ve zihayatlara o kadar acıdım ki gözlerim yaşla doldu. Kainatın süslü perdesi altındaki ademleri, firakları ihtar ve ihsasıyla kainat dolusu firakların, zevallerin hüzünleri başıma toplandı. Birden Hakikat-ı Muhammedi'nin aleyhissalatü vesselam getirdiği nur imdada yetişti. O hadsiz hüzünleri ve gamları sürurlara çevirdi. Hatta o nurun herkes ve her ehli iman gibi benim hakkımda milyon feyzinden yalnız o vakitte o vaziyete temas eden imdat ve tesellisi için Zat-ı Muhammediye'ye aleyhissalatü vesselam karşı ebediyen minnettar oldum. Şöyle ki, ol nazar-ı gaflet, o mübarek nazeninleri vazifesiz, neticesiz, bir mevsimde görünüp hareketleri neşeden değil, belki güya ademden ve firaktan titreyerek hiçliğe düştüklerini göstermekle, herkes gibi bendeki aşk-ı beka ve hubbu mehasin ve muhabbeti vücut ve şefkat-i cinsiye ve alakayı hayatiyeye medar olan damarlarıma o derece dokundu ki, böyle dünyayı bir manevi cehenneme ve aklı bir tazip aletine çevirdiği sırada, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın beşere hediye getirdiği nur perdeyi kaldırdı. İdam, adem, hiçlik, vazifesizlik, abes, firak, fanilik yerinde o kavakların her birinin yaprakları adedince hikmetleri, manaları ve Risale-i Nur'da ispat edildiği gibi üç kısma ayrılan neticeleri ve vazifeleri var diye gösterdi. Birinci kısım neticeleri, Sani Zülcelal'in esmasına bakar. Mesela nasıl ki bir usta harika bir makineyi yapsa, onu takdir eden herkes o zata maşallah, barekallah deyip alkışlar. Öyle de o makinedeki ondan maksut neticeleri tam tamına göstermesiyle, lisan-ı haliyle ustasını tebrik eder, alkışlar. Her zihayat ve her şey böyle bir makinadır. Ustasını tebriklerle alkışlar. İkinci kısım hikmetleri ise zihayatın ve zişurun nazarlarına bakar. Onlara şirin bir mütalagah, birer kitab marifet olur. Manalarını zişurun zihinlerinde ve suretlerini kuvve-i hafızalarında ve elvah-ı misaliyede ve alem-i gaybın defterlerinde daire-i vücutta bırakıp sonra alem-i şehadeti terk eder, alem-i gayba çekilir. Demek suri bir vücudu bırakır, manevi ve gaybi ve ilmi çok vücutları kazanır. Evet, madem Allah var ve ilmi ihata eder, elbette adem, idam, hiçlik, mahv, fena, hakikat noktasında ehli imanın dünyasında yoktur. Ve kafir münkirlerin dünyaları ademle, firakla, hiçlikle, fanilikle doludur. İşte bu hakikati umumun lisanında gezen, bu gelen dar bir mesel ders verip der, kimin için Allah var, ona her şey var ve kimin için yoksa her şey ona yoktur, hiçtir. Elhasıl, nasıl ki iman ölüm vaktinde insanı idam ebediden kurtarıyor, öyle de herkesin hususi dünyasını dahi idamdan ve hiçlik karanlıklarından kurtarıyor. Ve küfür ise, hususan küfür mutlak olsa, hem o insanı hem hususi dünyasını ölümle idam edip, Manevi cehennem zulmetlerine atar. Hayatının lezzetlerini acı zehirlere çevirir. Hayat-ı dünyeviyeyi ahiretine tercih edenlerin kulakları çınlasın. Gelsinler buna ya bir çare bulsunlar veya imana girsinler. Bu dehşetli hasarattan kurtulsunlar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Duanıza çok muhtaç ve size çok müştak kardeşiniz Said Nursi.